Zeynep Kadın. Ana yetiş, kapı çalınıyor. Üstüme iyilik sağlık, bu saatte kim olsa gerek. Belki Hasan'dan bir haber geldi. İçim öyle diyor. Yetiş ana. Gelinin bu sözü üzerine Zeynep kadın telaşla yerinden fırladı ve ayaklarına nalınlarını bile geçirmeden sokak kapısına koştu. Filvaki bu vakitsiz gece ziyaretçisi Zeynep kadına daima oğlundan haberler getiren köyün ihtiyar jandarması Osman Efendi'ydi. Osman Efendi, mektup mu var? Evet, fakat doğrudan doğruya sana değil. Hele başını ört de azıcık mescide kadar gel, sana söyleyeceklerimiz var. Zeynep kadın Osman Efendi'nin kendisini bu tarzda çağrışından az çok meş'um bir haberin kokusunu almakla beraber metanetini kaybetmedi. Her kadın gibi fazla telaşa, fazla ses ve söze meydan vermedi. Çünkü gelini dokuz aylık hamiledir ve evin iç kapısı eşiğinde karanlıkta onları dinliyor. Ana neymiş, kimmiş, ne varmış? Zeynep kadın sükunetle başına yeldirmesini aldı, ayaklarına nalınlarını geçirdi. Hiçbir şey yok, dedi. Osman Efendi gelmiş, mektup var diyor. Şimdi mescide kadar gidip İmam Efendi'ye okutacağız. Ve bunları söyleyerek sessizce Osman Efendi'nin arkasına düştü. Yolda hiçbir şey sormadı. Oğluna dair alacağı haberin mahiyetine şimdiden vakıf gibi bir hali vardı. Herkes teraviden yeni çıkmış, evlerine avdet ediyordu. Mescidin avlusunda donuk ve isli bir fener yanıyordu. Jandarma Osman Efendi ile Zeynep kadın bu fenerin altına geldikleri zaman durdular. Osman Efendi Zeynep kadının yüzüne bakmayarak dedi ki, "Kağıt epeyce uzun yazılmış. Ben layıkıyla okuyamayacağım. Sen azıcık şurada bekle, hocayı çağırayım. O hem okur hem de anlatır." Zeynep kadın zaten uzun bir yol yürümüş gibi bitaptı. Tanrım, ne olsa gerek, ne olsa gerek diyordu ve şaşkın şaşkın karanlıklara bakıyordu. Çok sürmedi. Jandarma Osman Efendi, İmam Efendi ile beraber geldiler ve onlar da yavaşça fenerin altına, ihtiyar kadının yanına çömeldiler. İmam Efendi evvela kemali dikkatle zarfın üstünü okudu. Aydın vilayeti dahilinde Karaağaç kazasına bağlı nokta nokta köyünde jandarma çavuşu Osman Efendi vasıtasıyla merhum Musa Kahya'nın haremi Zeynep Hanım'a mahsustur. Zeynep kadın İmam Efendi'nin bu bir cümlelik kıraatını her nedense gözleri yaşararak dinledi ve sıra asıl mektuba gelince kalbi çarpmaya başladı. Mektup kimden hoca efendi? Aman imzaya bak, mektup kimden diyordu.
İmam Efendi hiç cevap vermedi ve mektubu evvela yavaş sesle süze süze kendi için okudu. İmza üzerinde uzun uzun durdu. Sonra bir defa daha o sessiz okumayı tekrar etti. Zeynep kadının sabrı tükeniyordu. Aman hoca efendi, söyle ne olmuş? Hasan'dan mı? Hoca efendi ağır ağır başını kaldırdı ve gözlerini uzun bir müddet ihtiyar kadının gözlerine dikti. Sonra birden dedi ki, Hasan şehit olmuş, sana ömür. Zeynep kadın evvela bir şey anlayamadı. Işığına sığındıkları fener camları ve aleviyle beraber başının üstüne düştü sanki ve ellerini şakaklarına bastırıp çömeldiği yere yığılıverdi. İhtiyar kadın epeyce bir zaman bir eski esvap yığını halinde sessiz ve hareketsiz kaldı. Sonra yavaş yavaş uzun ve düzensiz fasılalarla derinden derine hıçkırmaya, inlemeye başladı. Jandarma Osman Efendi ile mescidin imamı onu bir müddet boşalsın diye bıraktılar. Sonra ikisi birden ayağa kalktı ve yerde yatanı omuzlarından tutup kaldırmak istediler. Zeynep kadının vücudu gittikçe coşan deruni hıçkırıkların sarsıntıları içindeydi. Arada bir göğsü boşaldıkça "Ah yavrum ah" diye sızlanıyor ve elleriyle göğsünü yırtmak ister gibi hareketler yapıyordu. Sonra birden sustu. Başını iki tarafa sallayarak iki üç gün sonra dünyaya bir de çocuğu gelecek. Yavrumun yavrusu. Yavrum gitti, yavrusu geliyor. Bu ne iş Allah'ım, ne iş ya Rabbim diye inledi. Bu sözler üzerine Osman Çavuş metin ve gür bir sesle dedi ki, öyleyse kendini topla, sesini kes. Maazallah gelinin meseleyi işitecek olursa iki cana birden kıyılmış olur. Düşün bir kere, ölen senin evladındır. Fakat onun kocası ve karnında taşıdığı çocuğun babasıdır. Kadın kısmı hele genç iken, hele bir de yüklüyse kedere hiç tahammül edemez. Eve dönerken ne yapıp yap gözlerinin yaşını sil. Hasan'dan iyilik haberi aldık diye bir yalan uydur. Birkaç gün dişini sık, kadın kurtulsun. Ondan sonra ne yaparsan yap. Zeynep kadın gözlerinden yaşlar boşanarak, Osman Efendi, sözün doğru, doğru ama yapması güç. Bilemezsin yüreğim nasıl yanıyor, dedi. Bunun üzerine bir kenarda düşünceler içinde kalan İmam Efendi söze karıştı. Şehirde ağlamak günahtır, dedi. Hem Cenab-ı Hak sana ayrıca büyük bir lütuf etmiş. Bir tanesini aldı, onun yerine bir diğerini gönderiyor.
Zeynep kadının hıçkırıkları içine aktı ve sendeliye sendeliye evinin yolunu tuttu. Osman Efendi ile imam onu beş on adım geriden takip ettiler. İhtiyar kadın evinin yolunu unutmuş gibi ikide bir duruyor, şaşkın şaşkın etrafına bakınıyor, sonra ayakları sürçerek tekrar yürümeye başlıyordu. Kapının önüne geldiği zaman birden acısı o kadar arttı ki kendini yüzü koyun yere atıp haykıra haykıra ağlamak istedi. Fakat gelini tam kapının arkasında onu bekliyordu. Ana ne var? Niye bu kadar geciktin? Meraktan çatlıyorum. Söyle ana ne var? Hiç. İyilik, iyilik kızım. Sana selamı var. İyilik kızım. Can verilen saniyedeki kadar müthiş bir an içinde söylenen bu sözleri müteakip Zeynep kadın kapının önüne yığılıverdi. Fakat bununla beraber Anadolu'nun metin ve gayretli kadını iradesini kaybetmedi ve yanı başında duran geline karşı gittikçe bütün varlığını kaplayan cehennemi yasın ateşini örtmek için şöyle tuhaf bir hile buldu. Şuracıkta dedi, şuracıkta ne oldu bilmiyorum, sanki bastığım yerden bir şey kayıverdi. Ayağım öyle bir burkuldu ki acısı burnumdan çıkıyor. Bunları söyleyerek adeta sürüne sürüne kendini içeri attı ve aman ayağım, aman ayağım, acısına can dayanmıyor diye ağlamaya başladı. Zeynep kadın böylece bütün bir gece, bütün bir gün ah evladım yerine ah ayağım diye yas tuttu. Gelinse bir saniye hilenin farkına varmadı ve kendi ağrılarını unutup kaynanasının acılarını teskine çareler aramakla meşgul oldu. Bu kara gecenin üstünden dört gün ya geçti ya geçmedi. Şehit Hasan'ın karısı bir sabaha karşı dünyaya esmer başlı gürbüz bir erkek çocuğu getirdi. Zeynep kadın çocuğu kucağına alıp bağrına basınca bir an için gönlünün yasını unutur gibi oldu ve gözleri yaşla dolu, sesi hıçkırıklı, ağzını yeni doğanın kapalı bir gonca halinde duran kulağına yaklaştırıp dedi ki, "Küçük melek, sen cennetten geliyorsun. Muhakkak orada babanla görüştün. Çünkü her tarafında onun kokusu var. Söyle, bizim için bir şey demedi mi? Söyle, rahatı nasıldır?" Ve çocukla büyük ana ikisi birden ağlamaya başladılar. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, bin dokuz yüz on altı.